Evet arkadaşlar, bu serinin sonuna geldik. Fen Edebiyat Fakültesi Onur Belgesi. Graduated with Honors İngilizce'de yazmışlar. 3.47 ortalama. Evet, onur belgesi ayrı bir belge. Bunu çok fazla PVC ile falan kaplatmamışım. Biraz daha koruma altında değil yani. Tekrar kılıflarına koysak iyi olur aslında. Burada birincilik belgesi plaketi var. Mezunlar Derneği'nin verdiği. Burada işte Duke Üniversitesi diploması var. Ama asıl bu videonun konusu BOĞAZİÇİ Üniversitesi onur belgesiydi. Yani bu sonuçta bölüm birincilerine işte belli bir ortalamanın üstünde olduğunuz anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, bunu daha önce dün çektik ama önemli bir konu, bölüm birincisi olduğumu gösteriyor plaket. Evet arkadaşlar. Bunu diğer belgelerde göstermiyor. O yüzden burada Amerika'daki okulun diploması Duke Üniversitesi, hızlıca gösterelim. Yine diğer videolar izlemeyenler insanlar için. Burada da en dış logosu var Duke Üniversitesi'nin, basketbolda ünlü bir okul. Evet arkadaşlar, asıl konuya dönerek videoyu 2 dakika tutabiliriz. Şimdi burada diplomayı da hızlıca göstereyim. Diploma videosunu da izlemeyen olabilir. Bu da işte lisans derecesiyle mezun olduğumuzu gösteriyor. İngilizce ve Türkçe. Burada imzalar var. Evet, en son asıl konu olan onur belgesinden. Evet, bu biraz daha farklı renkte görünüyor şey olduğu için. Hani PVC ile falan kaplanmadığı için. Evet, gördüğünüz gibi onur belgesi işte BOĞAZİÇİ Üniversitesi onur belgesi. Yani izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu daha iyi bir iletişim için bu gerekiyordu işte. O yüzden umarım daha iyi bir iletişime vesile olur diyelim şimdilik. Teşekkürler. Have a nice day. Bye.